Baba. Kolay gelsin baba.
Sağ ol abi.
Son evlerimiz de gidiyor. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Müsaaden var mı? Baba, müsaaden var mı? He?
İnşaat alanına girmek yasak.
Babi, burada dedelerimizin, atalarımızın şeyi gidiyor. Babi, bu hayatta büyüdük kay. Babanın körüne rahmet. Bu mahmillerde şu kemere bak, kemere, kemere. Vallahi bilmiyorum.
Boş ver, defineyi götüren yine evladım.
Ya ne definesi kardeş, ne definesinden bahsediyorsun? Bunun her bir taşı bir hazine.
Aynen öyle.
Bunun şu mahmile, hele şu dolapları, şu işçiliğe bak, şu dolapların şu işçiliğine bak. Şu taşlar bir daha yerine gelir mi Allah için ya? Bak şu taşlar, şu şey taşları. Basamaklar.
Eskisi gibi hiçbir şey olmaz dayı.
Hele gel baba, gel hele, hele şu taşları çekeyim, dur, dur, dur. Dur, yazık, vallahi yazık, billahi yazık.
Git, git üst kata git. Şey git, odaya.
Ben şu nakışları çekeyim. Şu nakışları çekeyim. Ha, bir dakika abi. Şu kuş.
Gel, bizim elbise getir oradan.
Bunlar, ah, ah, yazık. Vallahi yazık, billahi yazık.
Biraz para gitsin, çakmak yaksak hadi.
Vallahi yazık, billahi yazık. Kuş tağalarına bak, kuş tağalarına. Kuş tağalarına bak. Şimdi kuş tağasını kim dese kim bilir? Hele şu zerzembeye bak. Şu zerzembeye bak. Bunun neresinde ne var ki bu evi yıkıyorlar, ben anlamayayım ki. Kuyu nerede? Ha, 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 orası kuyu değil mi abi? Canım abim benim. Burası da kuyusu. Üstünü kapatmışlar. Şu merdivenlerin güzelliğine bak abi ya. Vallahi şu merdiven.